Kulüp başkanı hem kulüp sahibi hem koç gözüyle şimdi dünkü Türkiye Basketbol Federasyonu'nun verdiği liglerin iptal kararını konuşacağız. Merhaba hocam. Geliyor mu sesim?
Geliyor, evet.
Merhaba hocam, nasılsınız?
Güzel. Aynı, hayatımızda hiçbir şey değişmeden devam ediyor. Sen nasılsın, iyi misin?
Ben gayet iyiyim hocam, teşekkür ederim. <laughs>
Vallahi yayınlara devam. Ne güzel, bak arkanda formalar da var. Güzel, sen güzel gidiyor ya. En son kimden gelmişti?
Valla en son bugün Salih Mandıracı'yla Kübra Ayrat'ınkiler geldi.
Aa, süper. Salih süper.
Var yolda var.
Vallahi benim formam yok, kusura bakma. Ben olsa ben oynamıyorum. Hani oynasam <laughs> ben de yollardım, kusura bakma.
Allah ne artık bir imzalı forma Bosna Basket'ten de bekleriz oradan. Biz de yayalım.
Buradan.
Bunları bu arada genç arkadaşlarımıza, takipçilerimize hediye ediyoruz imzalı formaları. Onlar da seviniyorlar.
İyi, biz de yollarız inşallah. Ben buradan Gazi'ye, bizim Gazi ilgileniyor o işler falan, ben anlamam. Gazi'cim buradan sen de Evren abine yollarsın bizim formadan.
Çok teşekkür ediyorum. Nasıl değerlendirelim? Dün kafamızdaki soru işaretlerinin kaçı gitti? Kaç tane yeni soru işareti geldi sizce?
Ya kafamızda bir tane soru işareti vardı. Lig hani kim alınacak?
Hı hı.
Şimdi bir sürü soru işareti var açıkçası. Yani alınan kararı değerlendirmek çok zor.
Evet hocam.
Çünkü 5 tane madde koydular. Hepsi arkası çok boş maddeler. Yani boştan kastım hani nasıl alacaklar, yukarıya hangi şekilde alacaklar, hangi kriterlere dayanarak alacaklar. Veya ben en kötü şunu düşünüyorum. Tamam, herkes kriterlere uyuyorsa Nesibe Aydın'ın ne suçu var? Geliyorum Ceyhan'ın ne suçu var? Albedo'nun, Tarsus'un, İzmir'in, yani yukarıya çıkmama çok ilginç bir karar oldu açıkçası.
Var.
Yani keşke voleyboldaki gibi olsaydı. Voleybolda playoff'taki tüm takımları yukarı aldılar. Düşmeyi kaldırdılar.
Evet hocam.
Ben mali kriterlere de inanmıyorum açıkçası. Ülkede hangi organizasyonun mali kriteri iyi ki sadece basketbol camiasına bir kriter getireceksiniz? Ben size açık söyleyeyim, ben kendi oyuncularıma hani hemen sezon biter bir teşekkür yazısı yolladım. Arkadaşlar hiçbirinizden bir indirim talep etmiyoruz. Maaşlarınızı ödeyeceğiz ama bize zaman vermeniz gerekiyor çünkü beklemediğimiz gibi gidiyor bu süreç.
Evet.
O yüzden de ki burada en rahat kulüplerden biri bendim aslında. Çünkü benim düşmem de zordu. Hani iddiadan gelen paramla oyuncumu verecektim ve borcum 1,5 aya, bir aya düşecekti. Hesabım oydu ama şimdi çok daha işlerin içinden çıkılmaz bir hale aldı. Yani dediğim gibi hadi bizi geçtim, biz bir şekilde maliyeti çözmeye çalışacağız.
Evet.
Yani Albedo, İzmir, bunlar Ceyhan, bölgeselden başlıyorum. Bunların paralarına yazık değil mi? Parayı geçtim ki bu arada şöyle şeyler duymaya başlıyorum. Yok bu kadar para harcadılar. Bu iş parayla ölçü değil yani. Herkes bunu artık anlayacak tecrübeye sahip diye biliyorum. Ben bu kadar para harcadım, ben üst lige çıkmalıyım. Abi emekten büyük bir para yok yani, kusura bakmayın. Belki de ben 3 sene 4 sene önce 40 bin TL'ye altılı finale yükseldim. Ben 40 bin TL harcadım diye ve altılı finale yükseldim diye başarısız mıyım? 100 bin lira harcayan mı alınmalı diye. Ben buna hiç katılmıyorum açıkçası. Yani bu biraz şey bir hani tam Türkiye'nin durumu. Parayı veren de diyor çalar mantığı ne ya? Böyle bir mantık olamaz yani. Ben para harcadım, beni aldı. Böyle bir şey yok ne yazık ki. Başarı başka bir şeydir. Başarıyla para aynı orantı değil kesinlikle. Bunu bize
Peki hocam şu an buyurun.
bunu bize Fenerbahçe gelişim, Düzce çok iyi gösterdi. Bu sene İstanbul Üniversitesi ligin en ucuz takımları bunlar. Bakın ne durumdalar. Fenerbahçe Federasyon Kupası'nı aldı ve ben iddia ediyorum Murat abi ayrılmasaydı oradan Murat Alkaş ilk üçü oynayacaklardı eminim yani. Düzce'yi gördünüz zaten. Düzce problemler yaşamasaydı zaten iyi durumdaydı. Üniversite çatır çatır basketbol oynuyor. Takımı ne? Yani Münevver çok güzel bir rol verilmiş. Hani Yağmur en iyi sezonu geçiriyor. 2002'li derin sezonun MVP'si. Yani bunlar az para harcadı diye üste mi alınması? Bence maddiyatla alakalı olmamalı yukarıya gitmek veya inmek.
Peki hocam şu anda Türkiye'nin mevcut koşullarında 1 milyon lira teminat, 1,5 milyon lira teminat verebilecek kaç tane kulüp var? Bu lig seneye kaç takımla oynanacak?
Yani seneye herhalde iki takımla üç takımla oynanır. Ya şaka bir yana o paraları kimse veremez. Belediye takımları bile veremez. Abi düşünsene benim 1 trilyonum olsa, sen de ticaret yapıyorsun. Bildiğim kadarıyla yöneticisin, öyle konuşmuştuk.
Evet.
Benim 1 trilyonun olsa faizsiz bir şekilde federasyona mı verirsin, bankaya yatırırsın, hayatını idame ettirirsin. Yani niye ben 1 trilyonu federasyona vereyim ki? Bir de ben bu ligin takımıyım. Benden niye istiyorsun ki? Ben hak etmişim bu ligde oynamayı. Benden ve bizim ligimizin mali kriteri yoktu aslında. Yani geçmişte de bizim lige bir mali kriter yoktu. Bir önceki sene açıklama yapıldı. Süper Lig'e, erkek ve kadın Süper Lig'e mali kriter yapacağız. Bir anda mali kriter, ya dediğim gibi abi insanlar şu anda geçinmeyi düşünürken sen 1 trilyon, 1,5 trilyon, 500 milyar hani ya veremez kimse. Kimse geçim parasını sana emanet edemez. Belki ben 1 trilyon teminat verdim, tamam. 400 bine takım kuracağım. Ben niye sana 1 trilyon vereyim ki? Ben 400 bine takım kurmak istiyorum. Sana 1 trilyonumu bağlamak istemiyorum mesela.
Evet hocam. Peki şimdi sizin sezon başı planlarınız, takviminiz nasıl değişti hocam?
Ya ben, Murat abi de dün söyledi. Ben şimdiden bir sürü oyuncuyla, menajerle, yabancı oyuncu anlamında kadroyu oluşturduğum gibi genç odaklı bir ben kadro kuracağım.
Evet.
Çünkü açıkçası ödememiz gereken borçlar var.
Kabuk değiştirecek bu sene.
Yani bu 2-2 daha 4. O da ödememiz gereken borçları düşünmem gerekirken yani ben genç bir kadro kurmayı düşünüyordum. Şimdi bu açıklanan kararla önümü göremiyorum. Yani lig ne zaman başlayacak bilmiyorum veya lige gireceğimi bile bilmiyorum ya, açık söyleyeyim size. Hani
Devam edip etmeyeceğini bilmiyorum.
benim bazı abilerim yanımda olan, biz ligdeyiz sen sıkma canını, hani biz yardımcı olacağız diyorlar ama sonuç olarak bilmiyorum, önümü göremiyorum veya yukarıya kaç takım çıkacak, aşağıdan kaç takım gelecek. Ya biraz da rakiplere göre insan kadro yapar. Hani rakiplerim belki daha ucuza bir takım kuracak. Ben de o zaman diyeceğim ki bu kadar para harcamama gerek yok. Ben de ucuza takım kurayım, daha çok borç ödeyeyim. Ama hani şu an çok daha büyük bir soru işareti var. Ya şöyle düşün, benim transfer politikamı düşün. Albedo mesela üst lige çıkarsa İstanbul'da oynamak isteyen oyuncu benim rakibim artacak, anladın mı? Yani Albedo atıyorum, anladın mı? O yüzden hani önümü görmem için kararların alınması gerekiyor. Bir karar mekanizması. Abi bu ligde TKBL'de kaç tane takım var yatırım yapan? Bursa, Mardin,
Emlak.
Emlak, güzel, Nesibe, İstanbul Üniversitesi altyapıya önem veriyor. Ya bu takım mali kriter getireceksen bu takımlara sorabilirsin. Ki ben buna inanmayarak söylüyorum. Yani mali kritere göre üste takım alınmamalı. Ve biz bu sene dediğim gibi çok net yaşadık. 600 milyarlık, 450 milyarlık kadrolar Federasyon Kupası'nda final oynadı. Yani ben fiyatlarını biliyorum. Duygu Özen denilen arkadaşımız Federasyon Kupası'nda müthiş basketbol oynadı. Ablalarından 5-6 kat az para alarak oynadı. Yani basketbolun değeri parayla ölçüşemez. Yani başarı parayla ölçüşemez. Buna kesinlikle kabul etmiyorum. Ama hani illa diyorlarsa kardeşim yukarıya kim çıkmak istiyor? Tamam, o zaman isteyen takım başvurusunu yapar. Alttan da altılı finale gelen bütün takımlara al TKBL'ye oyna basketbolunu. Ya sonuçta takım sayısı azken, takım bulamıyorken yatırım yapan insanları küstürmenin de bir manası yok zaten.
Peki hocam, sizin sağlıklı bir sezon planlaması yapmak ve başlayabilmek için ne kadar güne ihtiyacınız var? Federasyonun bu termin tarihini de açıklamaması enteresan. Hani şunu diyebilirdi, biz haftaya bugün bu saatte bunu da açıklayacağız.
Ya
Size en son deadline ne hocam burada? Yani şu tarihe kadar açıklanmazsa ben size sağlıklı bir sezon yaşayamam.
Ben sana söyleyeyim, geçmişte de başımıza geldi. Erkek basketbolunda İTÜ basketbol takımına dendi ki isterseniz yukarıya gelin. İTÜ de gitti yukarıya. 2 galibiyeti var veya 1 galibiyeti var. Yani bizim bunu planlamadığımız çok ortada. Ben federasyondan açıkçası şey beklemiyorum. İsteğim şu, arzum şu. 15 gün içinde her şeyi açıklanıp hadi artık başlayabilirsiniz. Ya şaka bir yana İspanya Ligi de sıkıntıda, İtalya'da sıkıntıda, bu takım Fransa, bu takımlar transferi bitirmek üzere, şaka gibi. Bu takımlar transferi bitirmek üzere, biz de hala ligde olacağız mıyı konuşuyoruz. Selen Hoca'nın yayınını izledim. Selen Hoca diyor ki ben Süper Lig'e mi kadro kurayım? TKBL'ye mi takım kurayım? Haklı. Ona göre bir oluşum yapmak zorunda. Ona göre staffını oluşturmak zorunda. Ona göre maliyeti çıkarmak zorunda. Yani bize 15 gün, bütün arzum 15 gün içinde arkadaşlar biz bunu, bunu, bunu istiyoruz. Yapın. Ondan sonra da hadi kadronuzu kurun demelerini bekliyoruz. Ama her zaman bir bekletilen kulüplerdir. Yani ben size söyleyeyim, yine yukarıdan bir talimatla biz bekletileceğiz. Yine kaderimize razı olacağız.
Peki hocam, son olarak eklemek istedikleriniz var mı? Sizin bir hem koç gözüyle hem başkan gözüyle bu süreçte.
Ben sana dedim, bana başkan deme abi. Ben utanıyorum. Başkanlık bir şey <laughs> Estağfurullah.
Patron diyelim.
Ya son olarak umarım herkes istediğini elde eder bu süreçte. Zor bir süreç. Allah bölgesel lig takımlarına yardımcı olsun. Yatırım yapan TKBL takımlarına da yardımcı olsun. Bu mali kriterleri gerçekten çok merak ediyorum. Burada Beşiktaş'ın, Galatasaray'ın transfer yasakları var. Hani onları alırsanız bütün takımları almak zorundasınız. Çünkü onlar hani transfer yasağı demek ciddi bir sıkıntı demektir. Dediğim gibi Allah her takımın, her yöneticinin, antrenörün yardımcısı olsun. Teşekkür ederim.
İnşallah hocam. Estağfurullah. İki şey söyleyeceğim. Birincisi, bir projem var. Sizi bununla ilgili arayacağım. Bana bir telefon numaranızı atarsanız sevinirim. Şu sezonun en iyileriyle ilgili bütün koçlarla görüşmek istiyorum.
Buradan vereyim mi numaramı?
Yok. Vermeyin.
<laughs> Şakaydı zaten. <laughs> Tamam, ben atarım.
Bir de içimden geldi. Bir ağzınıza sağlık demek istedim hocam size.
Estağfurullah. Teşekkür ederim. Sağ olun.
İçimden geldi. Siz anladınız.
Sağ olun.
Görüşürüz hocam.
Eyvallah.
Sağ olun.
Görüşmek üzere. Teşekkür ederim tekrardan.